Selamlar. Bugün size kaç tane idrar tutma mekanizmamız olduğundan bahsedeceğim. Evet evet. Kaç tane idrar tutma mekanizması vardır sizce? Hem kadında hem erkekte kaç tane idrar tutma mekanizması vardır? Arkadaşlar bu sorunun cevabı iki. Bir tanesi penisin kökünde yer alan prostatın hemen bitişiğinde eksternal yani dış idrar tutma mekanizması dediğimiz eksternal dış sfinkter. Bir de herkesin mesane boynunda yani idrar torbası boynunda bulunan internal sfinkter.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Yani prostat girişimlerinden sonra idrar kaçırır mıyım diye korkuyorlar ya. İşte bunun sebebi prostatın hemen bitişiğindeki eksternal sfinkterdir. Ama çoğu prostat ameliyatında idrar kaçması olmaz. Çünkü bu yapıdan iki tane olduğu için eksternal hasar görse dahi internal idrar tutmamızı sağlar. Evet, demek ki kaç tane bizim çiş tutmamıza yarayan mekanizma varmış? İki tane. Geçmişler olsun.